Tüm oyun severlere Duello kanalından merhaba. Game Pass hizmetinden oyunlar önerdiğimiz haftalık videomuza hoş geldiniz. Bu video serisinde genelde aslına bakarsanız kamera açmadan arka plana ben metin okuyarak size oyun öneriyorum. Ancak bu sefer bir değişiklik yaptım çünkü önereceğim oyun bayağı büyük ölçekli Remnant 2'den bahsetmek istiyorum bugünkü videoda. Remnant 2 geçtiğimiz sene çıkan önemli bir Soulslike oyun. Diğer Soulslike oyunların hepsini bayağı detaylı olarak kanalımızda inceledik ve beraberinde işte başlangıç rehberleri de çektik ama o yoğun trafik içerisinde Remnant 2 arka planda kaldı. Daha sonra işte biraz bakma şansı bulduk ve en önemlisi Game Pass bunu bedava olarak verince geçtiğimiz aylarda ben ve birçok kişi de dahil olmak üzere bu oyunu test etme fırsatı bulduk. Ve hatta ben o kadar çok beğendim ki Game Pass vermesine rağmen satın aldım ki DLC yani ek paketlerinde oynayabileyim diye. Özetle yani daha videoyu izlemek istemiyorsanız devamını oyunla ilgili görüşlerim son derece olumlu ve tavsiye ediyorum tüm oyunculara ve zaten bu videoyu da biraz farkındalık yaratma amacıyla çekiyorum. Ancak daha önce yapmış olduğum gibi bu tip yani bu podcast mantığındaki böyle tartışma <laughs> nitelikli kameramı açtığım videolarda aynı şeyi Lies of P ve Lords of the Fallen için de yapmıştım. Onları da izleyebilirsiniz geçmiş videolardan. Demek istediğim bu videolarda olabildiğince ben her şeyin artısını eksisini konuşmak istiyorum. Yani sıkıntıları varsa onları da belirtiyorum. Her iki oyunda da vardı daha önce videosunu çektiğimde. Starfield için de yapmıştım ama onda eksi daha fazlaydı <laughs> neredeyse. Remnant 2 de aynı şeye geçerli. Mükemmel bir oyun değil. Bunun da sıkıntıları var. Onlardan da bahsedeceğim. Biraz uzun oluyor bu tip videolar. Çünkü dediğim gibi metine bağlı değilim. Biraz böyle tartışma mantığında ilerleyecek ve sizin de görüşlerinizi merak ediyorum. Çünkü birçok kişi belki benden daha ileri seviyede olabilir oyunda ya da farklı görüşleriniz olabilir. Aşağıda yorumlarda katkıda bulunursanız sevinirim. Aynı zamanda umarım da hoşunuza gider bu içerik ve video sonunda beğen tuşuna basarsınız <laughs> diyerek videomuza başlayalım. Şimdi öncelikle Remnant franchise'ından bahsetmek istiyorum. Remnant 1 gayet mütevazi, düşük bütçeli bir yapım olarak çıkmıştı zamanında. Ben oynamamıştım. O aralar bir yoğunluk vardı ya da çok o kadar zaman ayıramıyordum sanırım. Daha sonra Epic dükkanı bedava verince o sayede oynamıştım oyunu ama biraz başına baktım. Aa, güzelmiş bu oyun. Hatta o zamanki bilgisayarımda biraz kaldırıyor gibiydi. Ha, bunu daha sonra oynarım falan diye rafa kaldırdım. Sonra da hiç zamanım olmadı ama her zaman hiç fena değilmiş bu oyun. Demek ki elimize silah alıp yine Souls-like deneyim sağlayabiliriz diye düşündüğüm bir oyun idi. İkincisinin çıktığını görünce çok sevindim. Bari çünkü ilkini kaçırdık, ikinciyi oynayayım derken dediğim gibi onun çıktığı zaman yoğunluk vardı. Biraz sonraya kaldı. Özetle yani Remnant franchise'ına yabancı değilim ama çok iyi de tanımıyorum.
Oyunla ilgili ilk olarak hikayeden bahsetmek istiyorum. Hikaye Remnant 1'den sonra devam ediyor. Yani Remnant 1'de bir takım başarılı işler yapan, dünyayı kurtaran mı diyelim, hani oyunun sonunda karakterimiz yok. Onun yerine ona benzer özelliklere sahip yeni bir kişi geliyor. Wanderer ve Traveler diye isimler geçmekte galiba. Yani farkı o, yani şu ankinin. Şimdi oyunun başında karakterimizi kendimiz seçiyoruz ve sınıfımızı da seçiyoruz. Sınıf seçimi çok önemli değil çünkü diğer sınıflar yavaş yavaş ekleniyor, buluyoruz ve hatta arttırmamız gerekiyor. Ancak tabii başta daha çok hayatta kalma açısından biraz daha başlangıç sınıflarına uygun şeyi seçmek gerekiyor. Onun dışında işte tipimizi, cinsiyetimizi vesaire yaşımızı falan belirleyen özellikleri de seçiyoruz. Bu nedenle yani rol yapma oyunu şeylerine, kategorisine giriyor bu kısım. Ardından hikaye aslında bayağı iddialı başlıyor giriş. Ne bileyim işte bir yanımızda bir karakter var, beraber ilerliyoruz, işte kamp buluyoruz falan filan. Bayağı bir güzel hani setting, yani ortamı ve dünyayı tanıtıcı bir giriş yapıyor bence. Çok başarılı. Ardından da hikayenin sizi sarıp da devam edeceğini bekliyorsunuz ama maalesef pek öyle olmadı. Bir süre sonra tamamen oynanışa odaklanıyorsunuz. Ne oluyor ne bitiyor bir süre sonra sallamıyorsunuz. Çünkü biraz çok klişe olan olaylar. Klasik yani. Çok fazla detayına girmek istemiyorum ama çok da değecek bir şey değil hikaye ama burada mantık sonuçta farklı alemlere, dünyalara gidiyorsunuz. Güzelliği o, sadece dünya ile kısıtlı değilsiniz. Bu sayede farklı oyunlar oynuyormuşsunuz gibi de bir his bırakıyor. Çünkü gittiğiniz ortamlar ve dokular birbirinden çok farklılık gösteriyor. Özetle yani her dünyayı kurtarmaya çalışıyorsunuz. Sadece tek bir dünyaya bağlı değilsiniz. Burada zaten hemen sıradaki başlığımızda seviye tasarımı. Yani Remnant'ın seviye tasarımı benim çok hoşuma gitti. Ve belki yani oyunu diğer oyunlardan farklı kılan en önemli özelliklerinden bir tanesi bu. Şimdi mantık şu şekilde oyunda. Şimdi bir başlangıç bölgesi, yani başlangıç kısmı herkes için ayrı. Ve onun dışında da belli aşamalarda standart bölgeler var. Ancak bunların arasına 3 tane büyük dünya var. Bunlar kafaya göre giriyor. Bahsettiğim 3 dünya Losomn, Nerud ve Yaesha adlı bölgeler. Ve üçü de farklı dokulara sahipler. Losomn biraz böyle işte böyle orta çağ demeyeyim de 1800'lerdeki, yanlış söyledim tabii, bu İngiltere sokaklarını böyle Jack the Ripper'ın, Karındeşen Jack'ın sokaklarda <laughs> gezdiği zamanı andıran, daha doğrusu şöyle diyeyim, Bloodborne'u andırıyor. Ve benim en favori şeyim, ortamım idi. Nerud, Ridley Scott'ın yani Alien'ın kökenlerinin geçtiği Prometheus gezegenini andırıyor. Gayet böyle bilim kurgu ortamı.
Geisha ise yağmur ormanı, böyle tropikal ortamları andıran böyle üç tane kendine özgü dünya yaratmışlar. Emin olun bütçe daha büyük olsa muhtemelen bunların yanına başka dünyalarda eklerlerdi. Ama bu üç dünya gayet yeterli. Şimdi olay, siz girişi yaptıktan sonra bu üç dünyadan bir tanesi rastgele önünüze geliyor. Yani herkes de farklı dünya ile açılabilir. Ben de mesela Neyrood ile açıldı. Ben çok memnun kalmadım çünkü diğer bölgeler daha hoşuma gitmişti. Ve bölgenin açıldığı gibi bölge içinde bir takım hikayeler var dönen. O hikayelerin de bir kısmı geliyor önünüze. Çok ilginç bir tasarım. Ve dünya içinde bir açık dünya kısımları var. Bir de zindanlar dediğimiz böyle hub bölgeler bulunuyor. Bunları işte oyun rastgele birleştiriyor. Evet, önünüzde böyle çok anormal kombinasyon yok. Ancak farklı deneyim sunmak için yeterli oluyor bu kombinasyonlar. Yani bir oyuncu için işte şu hikaye ve şu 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 işte şey zindanlar olabilir. Mesela o birleşim yani az kişi de vardır, öyle diyeyim. Şimdi buradaki sıkıntı, bunu tamamlayınca tabii oyunu diğerlerini görmemiş oluyorsunuz. Ancak bu oyunun tamamen yani tasarımı birden fazla oynamak için düşünülmüş. Yani siz bitirseniz bile bir sonraki oyununuzda işte o zaman oynamadığınız şeyler, zindanlar, dövüşmediğiniz bosslar karşınıza geliyor. Ve gerçekten çok değişken, eğlenceli bir oynanış önünüze gelmekte. İşte bu tasarım ben çok sevdim. Ve buna paralel olarak da oynarken Adventure Mode diye bir macera modu seçeneği var. Bu şey ilk dünyayı bitirip ardından bir labirent diye bir kısım var. Orayı bitirdikten sonra açılıyor. Siz normal hikayenizi devam ederken paralel olarak orada istediğiniz zorlukta oynayabiliyorsunuz. Bu ne işe yarıyor? Mesela benim için konuşayım. Neyrood bölgesini bitirdim ben. Ama o bölgenin açılmayan zindanlarını da görmek istiyorum. Ana hikaye devam ederken paralel olarak oraya da devam edebiliyorum. Bu sayede mesela işte elde edemediğim silah, dövüşmediğim boss, açılmayan yetenek gibi şeyleri ekleyebiliyorum. Ve bunu yaparken bir yandan tecrübe puanı kazanmaya devam ediyoruz. Gerçekten ilginç bir yapıya sahip. Ben hiç bu tarz bir tasarım görmemiştim. Genelde çünkü oyunu bitirip tekrar New Game Plus'ta bunları oynatıyordu. Yani bu şekilde paralel gidebiliyorsunuz. Bu sayede yani bu aman ben niye görmedim, nerede çıkacak bunlar gibi şikayetlere cevap verilmiş oluyor. Burada hakikaten de şikayet edilebilir aslında. Çünkü biraz ne desem hani herkesin tarzı olmayabilir. Ben mesela tek oynanışta her şeyi görmek istiyorum arkadaşım diyenlere ters bu olay. Ancak yani oyunun şeyi döngüsünü öyle güzel yapmışlar ki sıkılmıyorsunuz. Neden? Çünkü oynanış gayet güzel. Gunplay dediğimiz yani kısım, yani sonuçta bu third person shooter şeyine giriyor oynanış türü. Yani karakterinizi gösteriyor sırttan. E, Destiny'ye benziyor diyebiliriz aslında oynanış olarak. Düşünürseniz mesela bir tane uzun silahınız, bir tane işte ufak silahınız, sidearm, long gun ve bir tane de melee silahı var. Bunlar arasında dönüyorsunuz. İstediğiniz zaman tabii silah değiştirebiliyorsunuz ama sonuçta 3 silah arasında, hatta genelde 2 silah arasında çok özel, çünkü melee silah, yani yakın dövüş oynamıyorsanız pek kullanmıyorsunuz. Genelde 2 silah arasında gidiyorsunuz. Zaten üçgen tuşuyla bu değişiklik yapılabilmekte. En güzeli silahların vuruş hissi çok güzel. Silahlar hakikaten kendine özgü. Hepsinin ayrı güzel özellikleri var. Kendi üzerinde özellik olduğu gibi isterseniz modlar takabiliyorsunuz. Ve bambaşka hale getiriyor silahın gücünü. Bir sürü değişik kombinasyon yapabilmeniz mümkün oluyor bu sayede. Ben o açıdan çok tatmin oldum. Ve bunu oynarken Destiny'ye benzettim. Yani sürekli insanlar Souls-like, Souls-like diye konuşuyor ama açıkçası ben Destiny oynuyormuş hissine kapıldım. Tabii bu bazı kişiler bunu kötü algılayabilirler. Bu iyi anlamda söylüyorum. Destiny'nin iyi yanlarını almış, öyle diyeyim size. <laughs> Bunun haricinde seviye tasarımına biraz dönersek, bu oyun kadar ben sır, gizem içeren bir oyun uzun süredir denk gelmemiştim. Yani o açıdan From Software oyunlarına benziyor. Doğru düz bir şey açıklamıyor oyun size. Kendiniz keşfediyorsunuz. O kadar çok item var ki normalde birçok kişinin karşısına çıkmayacak ve bazı çok özel şeyler yapmanız gerekiyor bunlara erişmeniz için. Bu hiçbir yerde yok. Yani bazı şeyleri internete bakmadan bulmanız imkansız gibi ve bunu bulan kişiler nasıl yapmışlar helal olsun, öyle diyeyim. Ama burada işte internetin gücü var. Sonuçta biri bir şey buldu mu paylaşarak da şey yapılıyor, yayılabiliyor. YouTube'dan, internetten bunları görebiliyoruz. İşte bu sır dolu olmasına bayıldım ben. Ama tabii gönül isterdi ki çok fazla bakmayayım internete. Ve benim de tavsiyem çok bakmadan kendiniz bulmaya çalışmanız. En azından ilk oynanışınızda böyle yapın. Daha sonraki mesela bir ikinci playthrough'da internete bakabilirsiniz, neleri kaçırmışım, önemli şeyler gibi. Burada işte ufak bir eleştirim ama mesela trait dediğimiz karakter yetenekleri var. Bunlar da çünkü puan aldıkça güçlendiriyorsunuz. Bunların açılımı da buna dahil. Evet, başta verdiği bazı temel özellikler var. Archetype dediğimiz birazdan bahsedeceğimiz sınıflarla ilgili özellikler var. Ama bunun dışındaki diğer özellikleri mesela X isimli boss'u öldürünce alıyorsunuz. Ya da şu dünyada şunları yapınca bu <laughs> yetenek açılıyor. Çok spesifik. Ve bazı yetenekler çok kilit. Örneğin Bark Skin diye bir özellik var. Defense rating, savunma defense savunma azaltma oranı gibi bir şey var, istatistik var. Onu arttırıyor. Bayağı önemli bir istatistik. Bende açılmadı. Bunun sebebi işte Yaesha gezegeninde belli bir event, olay ve bir karakter var karşınıza çıkıyor. O çıkmadı çünkü. <laughs> Yani burada mesela Adventure moduna girip o gezegen için tekrar reroll yapıp onu bulmaya çalışmam gerekiyor. Neyse ki bu reroll dediğimiz resetleme şeyleri, dünyaları olabildiğince pratik yapılmış ama yine de bir miktar can sıkabiliyor.
Bunun dışında mesela archetype dediğimiz karakter sınıfları var. Bu karakter sınıfı başta size başlangıç olarak 3-4 tane seçeneğiniz var. Ondan sonra bazıları işte ne bileyim şuraya tamamlayınca, şunu yapınca böyle yavaş yavaş açılıyor. Bazıları yine şeye bağlı. Mesela belli bir gezegende normalde gitmemeniz yere gidip tam ölmeye yakınken gitmeniz gereken, mesela engineer dediğim sınıf, mühendis sınıfını açmak için o kadar özel bir şey yapmanız gerekiyor ki kimin aklına gelir? <laughs> Yani bu tip şeylerin arkasında saklı olması da çok ilginç. Ama archetype için hani ben bunu kabul edilebilir buluyorum. Dediğim gibi eğer şu an internet olmasa millet iptal olurdu. Yani öyle bir dönemde ne bileyim ya da interneti çok yaygın olmadığı 80'ler 90'larda falan bu tip bir tasarım olsaydı <laughs> gerçekten çok büyük sıkıntı olurdu. Bir sürü şeyi kaçırmış olurdunuz. Özetle yani bu oyunun esrar perdesi ve sır dolu olması ve internetin de gerektiğinde destek alabilmemiz benim çok hoşuma gitti. Ardından zorluk ayarlarından bahsetmek istiyorum. Şimdi Souls-like Souls-like diyoruz ama Souls-like oyunları genelde, yani özellikle From Software'in hiçbir zaman zorluk ayarı olmaz. Size standart zorlukta verir, o zor olur. Burada öyle değil. İstediğiniz zorlukta başlayabiliyorsunuz. Yani Survivor, Veteran, ondan sonra bir mod daha vardı. Sonra da en sonunda da Apocalypse modu var. O baya baya zor. Oyun zor ama. O açıdan belki Souls-like deniyor olabilir. Özellikle de boss dövüşleri baya zorluyor. İsterseniz oyun içinde değişikliği, zorluk derecesini değiştirebiliyorsunuz ama galiba görevlerle ilgili şeyler başa dönüyor. Çok tavsiye etmiyorum bunu yapmayı. Ve zorlukta da level scaling sistemi var. Yani sizin bir güç seviyeniz var. Ona bağlantılı olarak düşmanların güç seviyesi de ayarlanıyor ve genelde sizin seviyenizin bir üstünde olacak şekilde. Yani hiçbir zaman şu bölgeye gidip böyle herkesi böyle üzerinden geçerek gitme olmuyor. Genelde sizin seviyenize yakın ve birçok kez daha üstte oluyor ki sizi sürekli zorlasın. Ancak işte bu beraberinde getirmiş olduğu bu sistemin bazı sıkıntılar var. Çeşitli yerlerde dengesizlikler oluşuyor. Yani bazı bossları çok kolay geçerken bazı bosslarda çok zorlanabiliyorsunuz. Oyunun üzerinden tabii çıkalı bu yazın çıkmıştı. Bir yaklaşık 6 ay oldu galiba. Yeteri kadar süre geçmiş, çeşitli nerfler ve dengeler geçirdi. Ama hala bence ihtiyacı var. Örnek vermek gerekirse son boss anormal zor. Onunla ilgili de bilmiyorum konuşayım mı? Hatta bu videoyu çekmeden önce çok çok olumluydu görüşüm. Son boss'tan sonra değişti. Yani biraz aşağı düştü. Bir önceki boss da oldukça zor ama aynı ayarda değil, öyle diyeyim. Yani ben o boss'a gelene kadar bir şekilde geçtim de herkese ama son boss'ta direkt duvara çarptım. Ama Adventure moduna dönüp şu an kendimi kuvvetlendiriyorum. Yani oyunu bitirmedim ama şu an bakmadım kaç saat ama en azından bir 40 saat gömmüşümdür diye düşünüyorum oyuna.
Hala da keyifli oynuyorum. Yani son boss'u yenmek için biraz üzerine çalışmam gerekiyor. Yani bu oyun sizi çalıştırtıyor özetle. Yani böyle zorluk arıyorsanız kesinlikle bu oyun Souls-like diyebilirim. Ama genel özellikler açısından tam Souls-like da diyemiyorum. Çünkü dediğim gibi işte zorluk derecesini istiyorsanız değiştirebiliyorsunuz. Ve burada tipik olarak da yani bir sonraki oynanışınızda sürekli zorluğu arttırarak gitmeniz gerekiyor. Onun dışında tecrübe puanı kaybetme diye bir şey yok. Bence mesela Souls-like dediğin zaman en önemli özellik o. Gayet rahat girebiliyorsunuz. Hani bir stres, yani ölürseniz ölürsünüz. Checkpoint'ten tekrar başlıyorsunuz. Yani onun vermiş olduğu gereksiz stres yok üzerinizde ama tabii onu arıyorsanız ayrı konu. Ama bununla beraber öldürdüğünüz düşmanlar spawn oluyor tekrar. Yani farm etme imkanınız yine var. Bence güzel ayarlanmış ve illa demek ki şart da değil. Yani tıpatıp From Software formülünü uygulamak. Yani ben açıkçası çok fanı değilim. Ölünce işte soul'um kalıyor. Aynı yere gitmeniz lazım. O arada giderseniz kendi onu öldürürlerse. Yani bu From Software'a ait bir şey. Diğer firmaların illa bunu birebir kopyalaması şart değil. Kopyalamadığı zaman da oluyormuş demek ki. <laughs> Buradan çıkan sonuç o diye düşünüyorum. Özetle yani evet, Souls oyunlarını içeren bazı özellikleri var ama ben Souls-like diyemem. Bu daha çok yani silahlarla oynanan aksiyon rol yapma oyunu. Neden aksiyon rol yapma oyunu diyorum? Çünkü build'ler yapabiliyorsunuz bu oyunda. Karakterinizin gelişimine %100 hakimsiniz. O sebeple bu özellikleri taşıyor. Ve build yapma olayı harika oyunda. Az önce bahsettiğim hani silahlarda farklı güçler, modlar takmanın ötesinde birbiriyle uyumlu bir sürü şey var. Yüzükler takıyorsunuz, kolye takıyorsunuz. Bir sürü yüzük çeşidi var ama mesela hepsinin kendine özgü güçleri var. Hiçbiri demeyeyim ama genel olarak yani şu yüzük çok bariz kuvvetli diyemiyorsunuz. Kurduğunuz build'e göre kötü gözüken bir yüzük sizin için iyi olabiliyor. Gerçekten build kurabiliyorsunuz ama build'ı ilk oynayışta kurmanız kolay değil. Çünkü yeteri kadar item toplayamıyorsunuz. Yani biraz daha silah item çeşitliliği arttığı zaman evet mesela ben asit atan bir build kurmak istiyorum diyorsanız ilgili asit silahı lazım. İşte bunu arttıran işte yüzükleri takmanız gerekiyor. Onunla bağlantılı yine bir kullandığınız kalpler var. Onun üzerine takılan yine ayrı şeyler var. Relikler var. Reliğin üzerine takılan şeyler, upgrade malzemeleri. Yine onların da uyumlu olması gerekiyor. Yani oyunda biraz daha ilerledikten sonra build'lar ortaya çıkıyor. O zaman hakikaten hani tanrı gibi bir şeye dönüşüyorsunuz. Ben o konuma gelmedim. Daha var. O zaman işte en zor zorluk olan Apocalypse'ti galiba. O zorluğa girişebiliyorsunuz. Yani bu tarz bir tasarıma sahip. Bence sizi çok uzun zaman götürecek bir oyun bu.
Devam edelim. Yani son görüşümde de bunu belirteceğim. Bir yandan notlarıma bakıyorum. Yani evet, metne bağlı değilim ama en azından <laughs> bazı şeyleri konuşmaya atlamayalım. Burada işte şeyler, tecrübe puanından bahsetmiştim. Tecrübe puanı karakter seviyesi değil de archetype seviyesi olarak ilerliyor. Ve archetype dediğimiz, mesela ben handler'la başladım. Yanımda köpek olsun. Köpek düşmanların üzerine çeker ve öldüğüm zaman beni en azından bir kez iyileştiriyor. Çok da iyi oldu başlangıç için ama sonra yavaş güçsüz hale dönüştü. Mesela ilk bununla başlıyorsunuz. Tecrübe puanları archetype'lar alıyor. Belli bir seviye sonra ikinci archetype sınıfı açıyorsunuz. Her zaman iki sınıf kombinasyonu ile gidiyorsunuz. Bir tanesi ana sınıfınız, bir tanesi yan sınıfınız oluyor ve bunlar kendi arasında da uyum olabiliyor ve hatta tepedeki <laughs> sınıf ismi de değişiyor birleştirdiğiniz zaman. Çok güzel yapmışlar. Ancak archetype maksimum seviye geldiği zaman 10. seviyeye ve tüm özellikler açıldığı zaman onunla oynamak çok anlamlı değil çünkü alacağınız tecrübe puanı havaya gidiyor. Bu durumda mesela yeni bir archetype geliştirmeniz gerekiyor ve archetype kullanabilmeniz için de ilgili rozetleri bulup takmanız gerekiyor. Bu şekilde bir sistem yapmışlar. Yani karakter seviyesi değil, tamamen teçhizat seviyesiyle ilgili. Yani archetype'ın tecrübe puanı artıyor. Aynı zamanda bir güç seviyesi var. Güç seviyesi de silah gücünüzle ilgili. Yani ve düşmanların seviyesi de ona bağlantılı olarak değişiyor. Yani DPS dediğimiz ne kadar hasar veriyorsanız o büyük ölçüde sizin karakter gücünüzü belirliyor. Bu şekilde bir tasarım yapmışlar. Bu sistemler de bana Diablo'yu andırdı. Yani oyun aslına bakarsanız biraz Destiny, biraz Diablo, biraz da herhangi bir işte <laughs> Souls oyunu diyelim. Yani o diğer ikisi daha çok andırıyor. Çünkü Diablo'nun döngüsünü çok daha eğlenceli hale getirmişler. Benim buradaki tavsiyem mesela Diablo 4 Game Pass'e gelsin diye bekliyorsanız önümüzdeki sene boş verin. Şu an çünkü hali hazırda daha iyi olan oyun olan Remnant 2 var. Ve tepeden izometrik oynayacağınıza third person'dan oynuyorsunuz. Çok daha güzel bir bence deneyim. Çok daha güzel build'lar kuruyorsunuz. Yani açıkçası her bakımdan daha güzel Diablo'dan, <laughs> kusura bakmayın ama benim tercihim bu olur. Eğer döngü mantığıyla ben ilerleyeyim, seviye atlayayım, bir yandan oyun beni zorlasın diyorsanız ideal bir oyun Remnant 2. Ancak tabii ki dediğim gibi eksileri de bulunuyor. Onu da belirttim. Yani dengesizlik, işte bir takım seviye tasarımındaki bazı şeyler size ters gelebilir. Hikaye çok iyi değil açıkçası ama en azından var bir hikaye. Ama mesela Diablo'daki kadar da ne bileyim ben hiç umursamaz değilsiniz. Çünkü en azından seslendirmeler iyi. Konuştuğunuz kişiyi görebiliyorsunuz ekranda, minicik gözükmüyor. <laughs> O açıdan avantajları var. Ama bir süre sonra oynanış o kadar iyi ki hikayeyi umursamıyorsunuz. Yani oynanış odaklanıyorsunuz.
Ardından biraz teknik kısımlarından da bahsetmek istiyorum. Grafik açıdan Unreal Engine 5 kullanıyor. Ve Unreal Engine 5'i ilk kullanan oyunlardan bir tanesi oldu. Bu tip bir türde. Remnant 2 ve o açıdan öncülük yaptı. Ama tabii çıktığı zaman çeşitli sorunlarla çıktı ama ondan sonra çıkan Lords of the Fallen'a göre çok daha az sorunla çıktı ve şu an gayet iyi çalışıyor. Ancak tabii ki makineniz kaldırıyor mu kaldırmıyor mu onu Game Pass'te indirerek deneyeceksiniz. Eğer kaldırmıyorsa çok da kasmamak lazım ama yine ayarlardan bir şeyleri düşürerek falan oynanır hale getirebilirsiniz. Ama tabii makineniz iyi kaldırıyorsa çok daha güzel tecrübe edineceksiniz. Benim arkada oynattığım mesela görüntüler orta kalite. Bu aralar donanımımı kuvvetlendireceğim. Mesela bu oyunu çok daha iyi FPS değerleriyle oynayacağımı düşünüyorum. Teknik açıdan başka konulara girersek müzikleri çok başarılı oyunun. Gayet akılda kalıcı müzikler varmış. Mesela bu oyun ödüllerinde hiç müzikte bahsedilmedi Remnant ama gayet başarılı. Gerek boss dövüşlerinde gerek belli noktalarda gerek ana oyun müziği teması gayet güzel. Ve eminim ki çok para harcamadan halletmişlerdir diye düşünüyorum. Seslendirme de gayet iyi aslına bakarsanız. Yani bir Baldur's Gate 3 seviyesinde değil elbette. Ancak bu ölçekte bir oyun için çok iyi. En önemlisi bu oyunu yapan, yani bu Gunfire Games'ti galiba. Büyük bir stüdyo değil, 2A dediğimiz şeye giriyor. Stüdyo tipine giriyor. Çok büyük iş başarmışlar. Yani bu sene çıkan çoğu 3A oyundan çok daha iyi bir oyun bu. Güzel bir başka yanı co-op gayet iyi çalışıyor oyunda. Yani arkadaşınızla beraber oynamak için ideal. From Software oyunları gibi sınırlamıyor sizin co-op sürenizi. İstediğiniz yere üstünüze de getiriyorsunuz. Yani oyunu açıp kapatıncaya kadar arkadaşın size eşlik edebiliyor. Tanımadığınız insanları da yani eğer session'ınızı seçeneklerden herkes katılabilir, çevirebiliyorsunuz. Rastgele kişiler de oyununuza katılıp dövüşebiliyor ama boss dövüşlerine katılır katılmaz bossların sağlığı büyüyor. Yani sonuçta onda düşünülmüş. Daha zorlaşıyor yani dövüşler ama sonuçta fazla kişiyle oynamak daha iyi çünkü sizi öldüğünüz zaman diriltiyorlar. Çok büyük avantaj. Bu şekilde ben oyunu sizlere anlatmaya çalıştım. Tamamen hani metne bağlı kalmadan rastgele konuşuyorum bu videolarda. Umarım hoşunuza gidiyordur. Ama tabii başka <laughs> belki YouTube içerik hazırlayıcıyla gibi makinalı tüfek gibi konuşamıyorum. <laughs> O açıdan geçenlerde yorumlar gördüm. Çok sıkıcısınız, bu ne böyle çok yavaş konuşuyor, ne monoton adam falan gibi yorumlar geliyor arada. Herkesin tabii zevki farklı, tartışılmaz. Ben herkese hitap <laughs> etmiyor olabilirim. Remnant 2 özetlersek bence Game Pass'iniz varsa kaçırmayın. Makinenizi de kaldırıyorsa şu an oynamanız gereken bir oyun. Hazırda pek fazla oyun yokken piyasada bu aralar çıkan.
Gayet ideal. Rol yapma oyunu meraklıysanız Dragon's Dogma 2 çıkana kadar pek ortada bir şey yok. Sizi çok güzel götürür bu oyun. Ama yok ben ateş etmeyi sevmiyorum diyorsanız, hani ben orta çağ ortamı kılıçla oynamak istiyorum diyorsanız o ayrı konu. Çünkü sonuçta bu biraz daha bilim kurgu ortamı. Her ne kadar gittiğiniz mesela Losomn dünyası tam öyle olmasa da temelde sonuçta bir bilim kurgu fütüristik ortam bu. Ha, size sarmıyorsa onu bilemem. Bu arada tabii DLC'den bahsetmiştim. Oyunun ilk DLC'si Awakened King, nefis tek kelimeyle. Bahsettim çünkü Losomm'da geçiyor. Ve bayağı uzun bir DLC. Gayet içinde tatmin edici boss dövüşleri, farklı düşmanlar, yeni silahlar, ek bir sınıf vesaire bir sürü şeye getiriyor. Game Pass'te ucuzdaydı, yani indirimdeydi zaten. Çok uygun fiyata aldım ve önümüzdeki çıkacak ya 2 ya 3 DLC daha var. Onları da garanti altına almış oldum. Yani şu an oynadığınızın <laughs> üzerine 2024 içinde en az 2 tane daha DLC paketi gelecek, onu biliyorum. O açıdan da geleceği bulunuyor. Yani bayağı uzun ömürlü güzel bir oyun bu. Zamanında çıkıp oynamadıysanız da belki de hani oyun daha da dengelendi. İşte teknik sorunları da atlatılmış durumda. Şu an videonun başlığına da koyacağım gibi oyunun oynamanın tam zamanı Game Pass'ten, kesinlikle tavsiye ediyorum. Çok da beğenirseniz gidip yani full pakete yükseltebilirsiniz. Bildiğim kadarıyla halen ona benzer bir indirim olması lazım. Evet, benden bu kadar. Umarım çok çene yapıp kafanızı ağrıtmamışımdır. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Kanal Duello'ya da tesadüfen bu videoyla ilk defa denk gelmişsiniz. Bu videoda ek olarak bir sürü değişik içeriklerimiz bulunuyor. Ancak ana şeyimiz oyun incelemeleri, rol yapma oyunları, beraberinde rehberler. Remnant 2 için de bu arada rehber yapacağım. Ama oyunu kendimin anlaması çok uzun <laughs> zaman aldı. O yüzden biraz hakim olmak istedim. Onu da belirteyim. Onun rehberini de çekeceğim ama bir tarih söz veremiyorum. Özetle yani abone olursanız memnun olurum. Hepinize iyi hafta sonları, iyi aylar diliyorum. Bay bay.